Evet, makromeye başlamadan önce böyle bir kuru dal parçası buldum. Dış kısmının kabuğunu soydum. Yaklaşık olarak yüz üç santim kadar. Tam orta kısmı da burası, onu da ayarladım. E, model e, orta kısmında büyük bir model, yan taraflarda da iki tane küçük e, bir model olacak şekilde büyük bir e, duvar süsü yapmayı planlıyorum. Makrome iplerim e, üç milimetre tek burgulu ekru ip aldım. İki renk kullanacağım. Bir de yeşil rengim olacak. Şimdi bunlardan toplamda şu an için on iki parça yüz seksen santim kadar e, ip kestim ve onları burada orta kısmında olacak. Düğümleri atarken ipin kestiğim yüz seksen santim ipin iki ucunu bu şekilde birleştirip şu şekilde tam orta kısmından ayarlayıp <clears throat> evet, on iki tane ipimizi bu şekilde e, dal parçasına düğümledik. Şimdi burada klasik e, makrome düğümü yapacağız. Şöyle ikişerli grup halinde ortadaki iki bırakıyoruz. Sağ taraftaki iki tanesini önce bir soldan şöyle tutup diğerini de alttan geçirip buradan çıkarıyoruz ve bu şekilde sıkıştırıyoruz. Şimdi aynı işlemi bir de sağ taraf için yapacağız. Böyle yapacağız. Alttan geçirip ve bu şekilde düğümümüzü yapacağız. Şimdi diğer ikilisine geçiyorum. Buna aynısını yapacağım.
Evet, şimdi ilk sırayı bitirdikten sonra bir alt sıraya geçeceğiz. Bu sefer iki tanesini burada bırakıp iki tane buradan, iki tane de yanındakinden alacağız. Şu şekilde bunlarla aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz. Evet, ikinci sırayı da bitirdikten sonra şimdi bir alt sıraya geçeceğiz. Yine bu sefer dört tane sağ taraf, sol taraftan bırakacağım ve aynı işlemi buraya yapacağım. Bu sıra tam üçgen olacak şekilde aynen yapmaya devam ediyoruz. Evet, son sıramızı da bitirdik ve şöyle bir üçgen model ortaya çıktı. Şimdi en kenardaki ipimizi alacağız ve buraya kadar bunu sabit tutarak bu ipi bunun etrafından dolandırarak düğüm atacağız. Bu her zaman sabit. Ve bu işlemi ikişer defa yapacağız. Ve bununla ipimiz bitince buna geçeceğiz. Bu her zaman sabit. Evet, şimdi sol tarafı yaptık. Aynı işlemi bu taraf için de yapacağız. Yine en dıştaki ipimiz sabit kalacak ve bunun etrafından bu ipi dolayacağız.
Şimdi aynı şekilde burada yaptığımız işlemi bir sıra daha yapacağız. Yine en dışarıdaki ipimiz sabit. Bunu buraya kadar sabit tutacağız. Yine buradaki ipi etrafından dolandıracağız. Ve bu tarafımız bitti. Şimdi aynı işlemi bu taraf için de yapacağım. Yine en dıştaki ipimiz sabit. Bunu böyle tutarak bunları düğüm yapacağım ve her bir ip için yine iki tane, iki defa düğüm atmış olacağım. Ve ikinci sıramız da bitti. Şimdi aynı işlem için tam orta kısımdan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı ipi alıyorum ve onu da yine buraya kadar aynı şekilde yapacağım. Aynı işlemi şimdi burası için de yapacağım. Yine bir, iki, üç, dört, altıncı ipimizi alıyorum. Sabit. Yine aynı işlem. Evet, şimdi üç metre boyunda toplamda dört tane ip kestim. Yine böyle iki ucunu birleştirip aynı baştaki yaptığımız işlem gibi düğüm atacağız. Yani şu uçla dalımıza geçireceğiz. İki tanesini sol tarafa, iki tanesini de sağ tarafa. Şimdi bu iplerimizle şurada işlem yaptığımız gibi aynı yöntemle buralarda böyle zikzak oluşturacak şekilde bir model çıkaracağız. Yine en dıştaki ipimiz sabit tutup buradaki bütün üç tane ipi aynı şekilde düğüm yaparak devam ediyoruz. Yine hepsinden ikişer defa olacak şekilde düğümlerimizi atıyoruz. Şimdi bu sefer böyle düğüm atıyoruz.
Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şimdi şöyle zikzak olarak sayacak olursak şuradaki boşluklarımızdan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört olacak şekilde sol tarafı bitirdik. Aynı işlemi şimdi sağ taraf için yapacağız. Yine en dıştaki ipimizi alarak başlıyoruz. Evet, aynı şekilde bu diğer taraftakini de yaptıktan sonra şimdi burada böyle birleştireceğiz. Burada düğüm atma tekniği gibi aynı o şekilde düğüm atma tekniği şeklinde bunları bir de şu dışarıdaki kısımlardan. Şimdi birer metre uzunluğunda parçalar kestim. Yaklaşık on tane. Yine uçlarını birleştirip şuradan şurada görmüş olduğumuz şu, şu ve şuradaki boşlukları iplerimizi en başta burada nasıl takıyorsak aynen öyle geçireceğim. Şimdi de buralara sağ ve sol olmak üzere dörder tane taktım. Şimdi buralara takacağım. Evet, gördüğünüz gibi burası, burası üçer tane yaptım. Aynı şekilde buraya ve buraya da yine yapacağım.
Evet, iki tarafta da iplerimizi taktık. Evet, şimdi dört metre böyle yeşil farklı bir renk kullanacağım ben. dört metre boyunda dört tane parça keseceğim. Yine aynı buradaki yaptığımız gibi iki parça buraya, iki parça buraya olacak şekilde düğüm atıyorum. Evet, şimdi buradaki iplerimizle klasik şurada yaptığımız işlem gibi ama bu sefer e, burgu olacağı için hep tek bir yönden alacağız. O yüzden sağ taraftan alıp şöyle bir düğüm yapacağım. Ama hep aynı yönden getireceğim. Hep aynı yönden olacağı için de kıvrılarak bir model oluşacak. Bakın kıvrılmaya başladı bile. Evet, bakın böyle zaten kendinden döndü. Yine sağ taraftan hep devam edeceğim. Bakın döndü. Yine. Evet, böyle yeterli uzunluğa ulaştıktan sonra diğer tarafa geçiyorum. Bu tarafta da yine aynı şekilde burada gördüğümüz gibi aynı işlemi yapacağım. Yine sağ taraftan alıyorum. Hep aynı yönde düğümlerimi atacağım. Evet, şimdi her iki tarafta da eşit uzunluğa gelince şimdi bunları birleştireceğim. Şu içeriden iki ip, şu içeriden de iki ip alıp aynı burada yapmış olduğumuz düğüm tekniği gibi düğüm yapacağım. İki tarafı birleştirmiş oldum. Evet, şimdi bu orta kısmı bitirdikten sonra bir de bir motifimiz daha var. O da e, yine dörtlü grup şeklinde olacak. Bir sağa bir de sola. Toplamda üç metre sekiz parça ip kesiyoruz ve kestiğimiz ipleri de yine diğer yaptığımız düğümler gibi yine uç kısımlarını bir araya getirip Bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Evet, şimdi buralarda böyle baklava dilimi gibi bir desen oluşturacağız. Şöyle şuralarda yaptığımız aynı düğüm tekniğiyle, e, bu işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi iki gruba ayırdım. Önce bu tarafa gideceğim. Sonra bu tarafa gideceğim. Sonra bu şekilde böyle, e, baklava dilimleri oluşturacağım. Yine en dışarıdaki, e, ipimiz sabit ve düğüm atıyoruz. Şimdi bu kısmı bitirdim. Şimdi aynı şekilde bu tarafa doğru yapacağım. Yine bu ipim sabit. Şu şekilde düğümleri atmaya devam edeceğim. Şimdi her iki taraf bittikten sonra şu ortadaki dörtlü gruba şurada yapmış olduğumuz ve burada yapmış olduğumuz teknik gibi bir sağdan bir de soldan düğüm atacağım. Şöyle şu şekilde içeride bir motif olmuş olacak. En dışarıdan tekrar şöyle içeriye doğru düğümlerimizi atacağız. Şimdi buradaki sıramızı geldik. Burada baklava dilimi oluşturmamız için bu sefer şimdi buradan bu şekilde geleceğiz. En dışarıdaki ipimizi alıyoruz yine. Şimdi şuradaki kısımda burayla geldikten sonra burayı bitirmiyorum ve böyle bu tarafa doğru yapmaya devam edeceğim. Şimdi buradaki baklava dilimi için bu şekilde devam edeceğiz. Yine ortadaki ipimi alacağım. Evet, burası tamamlandıktan sonra yine ortaya aynı motifimizi yapacağız. Evet, burada motifimizi tamamladık. beş tane motifimizi yaptık. Aynı şekilde sağ tarafa da yapacağım ve bu ikisini yine böyle birleştireceğim. Evet, şimdi bu yapmış olduğumuz her iki taraftaki motifi şöyle birleştireceğim. Bunun için normal buradaki yapmış olduğumuz düğüm tekniğinden yararlanacağız. Şöyle tam ortada olacak şekilde Şimdi şuradaki iki parçayı yine aynı şekilde düğüm tekniğiyle yapacağım. Ve şuradaki iki parça için de aynısını yapacağım. Ve şu dışarıda kalanları da aynı şekilde yine bir düğüm yapacağım. Evet, bu şekilde tamamlandı.